Merhaba gençler. AYES'in TYT sorularına çözümüne başlıyoruz. Burada gençler birinci soruda birden ikiye giden bir gemiden bahsediyor. Burada ulaşım yolu sorusunu sormuş bize. Birden ikiye giden gemi hangi su yollarından geçer demiş. Şurada birinci olarak Cebeli Tarık'tan geçecek. İkinci olarak Süveyş kanalından. Üçüncü olarak Babülmendep'ten, Kızıldeniz'i Hint Okyanusu'na bağlayan Babülmendep'ten. Daha sonra Bosfor Körfezi ile Hint Okyanusu birbirine bağlayan Hürmüz Boğazı'ndan geçiş yapacak. Dover Boğazı'ndan geçiş yapmaz bu gemimiz. Dover Boğazı da İngiltere-Fransa arasında bulunan boğazımızdı. Yedinci soruda da ekonomik faaliyet sorusu sormuş bize. Demiş ki bazı ekonomik faaliyetler yatırımın yanı sıra çevre koşullarında önemi bulunmaktadır demiş. Hangisi örnek olarak gösterilebilir demiş. Şimdi konaklama hizmeti direkt yatırımla yapılabilecek bir unsurdur. Spor müsabakaları, sergi alanları, tekstil alanları sadece yatırımla yapılabilir. Ama kaplıca turizmi için çevre önemlidir. Çünkü kaplıca turizmi için fay kırığından çıkan sıcak su kaynaklarına ihtiyacım var. Mineralce zengin sıcak su kaynaklarına, kaplıca sularına ihtiyacım var. Bundan dolayı kaplıca turizmi için çevre koşulları da etkili olacaktır dedik. 8. sorumuza geçtik. 8. sorumuzda da beşeri coğrafyanın konusu olur diyor. Hangisi beşeri coğrafyanın konusu olur diyor. Baktığımda beşeri insan faktörü oluşan bir coğrafyaydı. Nüfus insanın oluşturmuş olduğu bir faktördür. Beşeri coğrafya grubuna girer. Hidroloji su doğal coğrafyadır. Botanik bitki coğrafyası doğal bir şekilde oluşur. Jeoloji yer şekilleri doğal bir şekilde oluşur. Fizik ise bizim yardımcı bilim dalımızdır. Destek aldığımız bilim dalıdır. Kendisi ayrı bir bilim dalıdır. Coğrafyanın alt dalı olarak adlandıramayız bunu da. 9. soruda da tarımsal nüfus yoğunluğunu soruyor bize. Tarımsal nüfus yoğunluğunun daha fazla olması beklenir diyor. Tarımsal nüfus yoğunluğunu bulmak için tarımda çalışan kişi sayısını tarım alanlarına yüz ölçümüne bölüyorum. Burada tarım alanları ne kadar darsa, yani arazi ne kadar engebeli ise tarımsal nüfus yoğunluğu o kadar fazla olacaktır. Şimdi 1'e baktığımda bir hem düz alan hem tarımda çalışan çok fazla yoktur. 3 Ankara düz alandır, 2 düz alandır, 5 Güneydoğu Anadolu düz alandır. Ama 4'e baktığımda Karadeniz bölgesi engebelidir. Bu nedenle tarımsal nüfus yoğunluğunun en yüksek olduğu alanda burası olacaktır. Ve son sorumuza geldiğimizde son sorumuzda da bir dağılım göstermiş bize. Bu gösterdiği dağılım gençler andazittir. Andazitin dağılım alanıdır. Andazit biliyorsunuz volkanik bir kayaçtır. Volkanizma sonucunda ortaya çıkıyor. Bununla paralellik gösterecek unsur volkanik arazilerdir. Dış çürük sonucunda oluşmuş olan taştır. Hatta inşaatta Ankara taşı olarak da adlandırılır. Bu andazit volkanik arazilerde yayılım gösterecek olan kayaç türümüzdür dedik ve soru çözümümüzü bitirmiş olduk gençler. Görüşmek üzere. Kendinize